Evet, bugün yine şehrimizde çok hoş bir ödül merasimine şahitlik ettik. Türkiye'nin dört bir tarafından ilçe, il, belediye başkanlarımız Kayserimizdelerdi. Kent ve Başkan Dergisi'nin 2023 yılında deprem temalı ödüllerini almak için kendileri şehrimizi teşrif ettiler. Çok da güzel, hoş bir ödül merasimi gerçekleşti. Türkiye'nin birçok yerinden belediye başkanımız özellikle depremde yaptıkları faydalı ve halka dokunan çalışmalar ve vizyoner projeler neticesinde belediye başkanlığı ödül almaya hak kazandılar. Tabii ki bu gibi ödüller hem yapılan işin taltif edilmesi manasında belediye başkanlarımıza şevk veriyor. Öte yandan da ödül almayan ama bir yerde başkanlık görevi yapan dostlarımızı da teşvik eder mahiyette bir fonksiyon icra ediyor. O yüzden bu gibi ödüllerin marifet iltifata tabidir kabilinden verilmesi belediye başkanlarımız açısından pozitif bir duygu oluşturuyor. Çok da hoş anlar yaşandı. Belediye başkanlarımız güzel konuşmalar yaptılar. İnşallah bundan sonra da hem en küçük idari birimler olan muhtarlıklarımızda, hem ilçelerimizde, hem şehirlerimizde, hem büyük şehirlerimizde belediye başkanlarımız, idarecilerimiz, kamu yöneticilerimiz halka yansıyacak vizyoner projelere imza atarlar ve her bir belediye nokta nokta başarı elde ederek ülkemizin toplam kalite standardını yukarılara ulaştırmış oluruz. Ve ümit ediyoruz ki 6 Şubat'ta yaşadığımız o tarihi felaketi ülkemiz tekrar yaşamaz. Allah bizleri, şehirlerimizi, ülkemizi, bütün İslam ülkelerini ve tüm dünya insanlığını bu gibi deprem, sel gibi tabii afetlerden korusun diye de dua ediyoruz. Bu güzel Kent ve Başkan ödüllerine emeği geçen bütün kardeşlerimizi tebrik ediyoruz. İnşallah bundan sonraki ödül törenlerinde daha yüksek standartta daha fazla insana ve daha başarılı projelere ödüller verilmeye devam edilecektir. Herkese saygılarımızı sunuyoruz.